Türkiye'den Amazon Amerika'ya ürün başı kargo maliyeti nasıl hesaplanır? Birçok kişi kargo maliyetini yanlış hesapladığı için zarar ediyor. Ben şimdi sizler için bunun en kolay yolunu göstereceğim. Öncelikle ürünlerinizi alın ya da ürünlerin kutu ebatlarını ölçtürün. Bu ürünleri 40-40-60'lık bir koliye koyun. Bu koliye 90 adet ürün koyduğumuzu düşünelim. 40 çarpı 40 çarpı 60 bölü 5000'den 19.2 desi yani 20 desi kolimizin ağırlığı ve desisidir. Unutmayalım, bu koli 20 desi yani 20 kiloyu aşarsa desisi ağırlıktan hesaplanır. Biz şu an ShipGuru şirketiyle Türkiye'den Amazon Amerika deposuna 4.99 dolara ürünlerimizi gönderebiliyoruz. Yani 20 çarpı 4.99'dan 99.8 yani 100 dolardan bölü 90 adet içine ürün koyduğumuzu düşünürsek 1.11 dolar ürün başı kargo maliyeti.